Merhabalar kanalıma, videoma ve bence yılın en zevkli zamanlarından birine hoş geldiniz. Ki o da kırtasiye alışverişi dönemine tekabül ediyor bence. Ben çok keyif alıyorum. Neden ve nasıl keyif aldığımı da görmüş olacaksınız. Videoda elimde bulunan 400 civarı renkli kalem hakkında konuşacağız. Kalem modelleri, markaları hakkında naçizane kendi fikirlerimi belirteceğim ve kalemleri size şöyle kenarda bir yerde değişimi de göstereceğim bir video çekmeye karar verdim meraklısına. Hadi başlayalım. Bahsedeceğim ilk kalemler Stadler'in 72'li bu seti oluyor. Hemencik açalım bakalım içindeki renklere. Şu şekilde paketin içi. İçinde metalik renkler de bulunuyor. Şurada görebileceğiniz üzere. Hepsini tek tek deneyeceğim. Üşenmeyeceğim ki üşenmem mümkün değil böyle bir videoda. Bir sürü renk var ve bu sette en sevdiğim şeylerden birisi, şöyle koyu bir renk alıp göstereyim. En sevdiğim şeylerden birisi çift taraflı olması ucunun. Bir taraf şu şekilde ince uçluyken diğer tarafta kalın uçlu olacak şekilde tasarlanmış. Ben başlık atarken ve alt başlık atarken kullandım. Aynı zamanda defterlerimi süslemekten de çok keyif alıyordum. Üstündeki resimden de görebileceğiniz üzere resim yapmak için de kullanılıyor. Şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ben defterlerim için normal ders çalışırken değerlendirmiştim. Diğer bir markaya gelelim. Bu marka yanılmıyorsam bir Türk markası. Ben birazcık alışveriş yaparken kuşkuya düşmüştüm. Ne kadar kaliteli, ne kadar iyi olup olmadığına dair. Fakat denemek istedim ve denediğimden de hiç pişman olmadım. Bahsettiğim marka Kagito. Kagito'dan benim elimde iki set kalem bulunuyor. İki seri kalemde de iki tip uç bulunuyor. Şurada görebileceğiniz üzere fırça uç ve ince uç olarak. Stadler'in renklerine çok benzemesine rağmen fırça uçlu olduğu için böyle bir set almaya daha karar verdim. Elimde bulunan Kagito seti 48'li ve resim yaparken de kullanılıyor. Aynı zamanda bunun sonradan sanırım 72'li ya da 92'li renkleri de çıktı. Sanırım ten renkleri daha çok bulunuyor. Bunda çok azıcık ten rengi olarak kullanabileceğiniz boya var. Ben yine ders çalışırken kullanmıştım. İnce uç, bir de fırça uç bulunuyor. Ben çok memnun kaldım. Renklerin gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii her zaman <laughs> gözüm daha fazlasında ama yettirmeye çalıştım. Ya öbür seti almamak için direndim. Zaten ben aldıktan sonra çıktı. Şöyle tekrar ucunu göstereyim. Üstüme yakın göstereyim. Bir ucu çok ince olduğu için Stabilo gibi ince kalemlere muadil olarak ders çalışırken önemli kısımları ya da önemli terimleri yazacağınız zaman kullanabileceğiniz kalemler. O yüzden çok fonksiyonlu olduklarını düşünüyorum. Az önce gösterdiğim Stadler'in uç kısımları birazcık daha kalındı bunlara kıyasla. Bunlar tamamen Fineliner şeklinde. Şöyle göstereyim. Deneyerek de göstereceğim. Kagito'dan aldığım diğer bir set ise elimde görmüş olduğunuz set. Bu Yine fırça uçlu ve ince uçlu kalemlerden oluşuyor. Fakat ince uç kısmı normal keçeli kalem gibi Fineliner değil. Fırça ucu da şu şekilde. Ben çok beğendim ve çok memnun kaldım. İçinde 12 tane renk bulunuyor. Her birini de çok sevdim gerçekten ve seve seve de kullandım. Yalnızca şöyle bir handikapı var. O da şu. Bir simli kalem seti. Fakat kalemleri denerken de burada görüyorsunuzdur zaten. Simler bazen kağıda transfer olmuyor. Bazen tamamen yok oluyorlar ve normal keçeli kalem gibi yazmaya başlıyorsunuz. Bazen de ince uç kısımlarına herhangi bir şekilde mürekkep gelmiyor ama hangi tarafı daha sık kullandığınız ya da kalemi hangi pozisyonda beklettiğinize göre elbette değişebilecek bir şey. Fiyatı da oldukça uygundu. Güncel fiyatlarını bilmiyorum. Bulabildiğim kalemleri linklere bırakırım. Fakat ben geçen sene 12 tane kalemi 48 ya da 46 TL'ye aldım gibi hatırlıyorum. Özellikle fırça uçlu, üstüne üstlük bir de metalik simli kalemler için gayet uygun bir fiyattı o zaman içinde. Şu anda da bu arada az önce gösterdiğim normal simsiz Kagito'nun fırça uçlu kalem seti de aynı şekilde oldukça uygun fiyatlıydı diğer markalara göre. Ben çok memnun kaldım. Klasik fırça uçlu olan seti 2 senedir kullanıyorum. Bunu da 1 senedir kullanıyorum. Mürekkeplerinde herhangi bir azalma yaşamadım. Ama tabii ki çok sık kullanmadım. Çok sıcak şekilde kullanmadım sonuçta. Başlık atmak için, ileri süslemek için vesaire kullandım. O yüzden yine de performans hakkında %100 sağlıklı bir yorum yapabileceğimi düşünmüyorum. Her bir sette yine 48'li olan ve benim böyle kullanmalara kıyamadığım, bulduğumda çok sevindiğim ve çok da uygun fiyatlı aldığım bir set var. 2 tane simli jel kalem, 12 tane neon jel kalem, 12 tane metalik, 12 tane de pastel renkli jel kalem bulunuyor. Ben bunu Türkiye'den almadım. Belçika'dan aldım. Bir milyoncu gibi bir yerden aldım. 8 tane jel uçlu kaleme 4 euro vermiştim. 2019 senesinde falan aldım ben bunları. Kullanmaya kıyamadım desem de kendim kullanmak için <laughs> zorladım. Aralarından bitirdiklerim oldu. Bazı noktalar boş zaten. İnanılmaz derecede keyif aldım yazarken, hala da böyle göz bebeğim <laughs> olarak tutuyorum. Da kolay değil yani, sürekli olan bir şey değildi. Aktüel ürün gibi getirilmiş bir üründü. Fakat bunu gösterme sebebim şu. Bunların AliExpress gibi sitelerde satıldığını biliyorum. Bu nedenle belki bulup alırsınız diye elimde de hazır varken göstermek istedim. Elimde bulunan diğer bir set de çok daha set diyemeyeceğim bir şey aslında. Trendyol'dan bir kırtasiyeden seçmece böyle tek tek kalemler almıştım. Ve aralarında işte eleme yaparak aldığım kalemler olmuştu. Mantığımı kullanmaya <laughs> çalışıp hepsini alacağım diye düşünmeyip çok bayıldığım, çok sevdiğim, almak için de bayağı bir araştırdığım Zebra Sarasa kalemlere. Bunlar ben alırken de pahalıydı. Ben almadan önce de pahalıydı. Büyük ihtimalle şimdi de pahalılar ama gerçekten çok güzel, çok kaliteli kalemler. Hem tutuşu çok güzel, hem yazması çok güzel, hem renkler çok güzel ve canlı. Ve birazdan göstereceğim bir set var pastel renklerde. Başka bir markanın o mürekkeplerini hiç vermiyorken az önce gösterdiğim şu 48'li kalem setinde de yaşadığım o problemi bazen gelmiyordu. Jel kalemlerde böyle problemler olabiliyor.
Bunun tamamen önüne geçebilmiş harika bir Japon markası. Ben hastasıyım. <laughs> Zebra Sarasa'nın şöyle klip modeli. Turuncu, sarı. Bunları da deneyeceğiz. Aynı satıcıdan aldığım için direkt olarak Zebra Sarasa paketine koymuş hepsini. Yanılmıyorsam bu Fineliner kalemler Türk markasına ait. Dolayısıyla Stabilo'lara kıyasla çok daha ucuzlar ve ben performanslarından çok memnun kaldım. Elimde olan renkleri göstereyim hemen. Bunlar keçe uçlu kalemler. Ben çok seviyorum. Kullanmaktan çok keyif aldım. Fakat belli bir noktadan sonra özellikle benim gibi çok yazı yazan bir insansanız eli oldukça acıtan kalemler. Burası tamamen sert plastik, herhangi bir koruma koymamışlar Zebra Sarasa'lara kıyasla. O yüzden benim canım acıdı bunları kullanırken. İncecik uçları var ve uçları birazcık fazla dışarıda kalıyor bence. Stabilolarda olduğu gibi korunaklı değiller. Bu nedenle Stabilolara kıyasla ucun kırılma potansiyeli çok daha yüksek. Fakat aralarında oldukça büyük bir fiyat farkı var diye hatırlıyorum. 2 sene oldu, herhangi bir problem yaşamadım. Uçları çok çabuk kırılıp erit halinde yazmaya başlayabiliyor. Zaten onları da göreceksiniz. Elimdeki diğer bir set ise Faber-Castell'in text liner'ları. Bunların da devamı da var. Fakat bunları bir paket olarak almıştım ben. Daha çok pastel renkler vardı paketin içinde ve bunu da internetten sipariş etmiştim. Normal kırtasiyelerde bulmanızın pek mümkün olmadığı renkler de var içinde. Örneğin bu gri renk gibi. Ya da bu su yeşili rengi genelde kırtasiyelerde tek başına yalın bir biçimde bulunuyor. O nedenle almıştım. Devamı da var, hemen getireyim. Diğer Faber Castel text linerlarımla geri geldim. Aralarında bu setle aynı olan renkler de var. Tamamen tesadüf ve bilinçsizce yapılmış bir alışveriş. Karpuz gibi bir rengi var bunun. Bu ayrı bir seriydi. Zaten anlaşılıyor. Ben bu text liner'lardan, yani işaretleme kalemlerinden en çok Faber-Castell'inkileri seviyorum. Ben bunların çıktığını görür görmez kalbimden vuruldum. Bunların hastasıyım. İki part olarak çıktı. Yanılmıyorsam ilk olarak şu dörtlü çıktı piyasaya. Bunlar da gayet güzeldi fakat sonradan çıkmış olan seri şunlar ve bunların içinde bulunan metalik sim sayısı çok daha fazla diğerlerine kıyasla. Ben iki seriyi de çok seviyorum. Yoğunlukları hakikaten çok güzel ayarlanmış. Bir yazının üstünü çizdiğinizde üstü kapanmıyor fakat parıl parıl bir hale geliyor. Ben simli kalemleri çok seviyorum ve işaretleme kalemiyle sim birleşince de gerçekten kalbimden vuruldum. Ben bunları yalnızca Sharpie'leri deneyimlemek için satın almıştım. Vaktinde ucuz bir markete gelmişti, şoka gelmişti herhalde. Ben sevmedim çünkü renklerini pastel renkler olduğu için belki de çok fazla verebildiklerini düşünmüyorum. Ve herhangi bir kağıtta zaten arkaya akma geçme yapıyor.
Ki bunları normalde kullanım amacı zaten bunlar çıkmayan kalemler. Permanent marker olarak geçiyorlar. Dolayısıyla zaten normal kırtasiye kullanımı için değil de bir şeyleri tasarlamak, bir şeyleri dekore etmek için ya da kartonların üzerine yazılar yazmak için kullanılıyorlar. Merakınız varsa eğer, ben deneyimlemiş biri olarak eğer normal olarak başlık atmak, kırtasiye malzemesi olarak kullanmayı planlıyorsanız, okul için almayı planlıyorsanız bence paranıza yazık etmeyin, lüzumu yok diyorum. Ve diğerlerine geçiyorum. İlkin şöyle bir marker'ı var. Bu da çıkmayan permanent marker olarak geçen bir kalem. Şöyle bir ucu var. Sharpie'lerin de ucunu göstereyim hatta. Ben bunu laboratuvarda kullanmak için almıştım. Laboratuvarda lam ve lamellerin üzerine işaretleme yapabilmek için, yazı yazabilmek için alınıyordu. Sharpie'lerimi de belki o amaçla <laughs> kullanabilirdim. Devam edelim. Elimde bir kalemliğe atmış olduğum <laughs> şöyle bir set var. Bunların açık yeşili de vardı ama kim bilir nerede. Bunlar çok güzel pilot kalemler. Ben sevdim. Çok uzun vadeli kalemler değiller. İncecik uçları var. Tümünde gözüken renklerden daha koyu renkleri var. Mesela ben bunu birazcık daha pembe gibi bekliyordum. Fakat kıpkırmızı bir kalem çıktı. Ve bu kalem için almıştım ben bu seti. Bir kırtasiyede görmüştüm. Roller pen olarak geçiyorlar. Koş diye bir marka. Bir uzak doğu markasının kalemleri. Deneyimlemek için aldım ve kırtasiyede gördüğümde beni en çok merağa sokan kalem bu oldu. Çünkü ben gri yazan bir pilot kalem görmemiştim hayatımda. Nitekim gri yazmıyormuş, siyah <laughs> yazıyormuş. Sadece pastel gözüksün diye yapmışlar. Daha kopkoyu renkler üstünde bulunanlar gibi değiller ama yine de iyiydi yani, hoş. Bahsettiğim jel kalemler bunlardı. Renk vermeyen jel kalemler. İçindeki jel, içindeki mürekkep çıksın diye şöyle yalvardığınız jel kalemler bunlar. Serve'nin bir uzak doğu markası olduğu için Serve olarak okunduğunu düşünüyorum. Berry isimli jel kalemleri aslında çok güzel gözüküyorlar ve naz etmeyip kağıdın üstüne kendilerini transfer ettiklerinde de hakikaten çok güzel kalemler, çok güzel renkler ve gerçekten pasteller. Dokuları yazarken hissettiğiniz şey mum boyayla bir şeyler yazıyormuş, çiziyormuş gibi bir hissi var. Kullanımı da gayet ergonomik, rahat bir kalem. Şöyle bir mekanizması var. Dediğim gibi hiçbir şekilde ya da hiçbir şekilde demeyeyim, böyle yalvardığınızda, yakardığınızda, kalemi böyle kağıda sürttüğünüzde bazen renk veriyorlar. Benim için bir hayal kırıklığı oldu. Çok beğendim. Olsa ne olur tadını çıkaramadıktan sonra. Şimdi gelelim benim bir 10 senedir falan tutkulu <laughs> olduğum ve tutkunun içine sokan markaya, Stabilo. Bunları ben çok seviyorum. Boss'undan tutun Point 68'ler, Point 48'ler vesaire. Ben Stabilo'yu çok seviyorum. Tamam, Boss'ları o kadar sevmiyorum bu arada. Yalan söyledim o noktada. Türkiye'de çok pahalılar. Ben de Belçika'ya gittiğimde gözüm kör olmuşçasına bir Stabilo alışverişi yaptım. Çünkü orada Türkiye'ye kıyasla çok daha ucuzdu. Tahmin edebileceğiniz üzere. Onlu bir setim var. Bunlar kalın uçlu Stabilolar. Biraz daha pastel renk olanlar. Onlu seti ben 6 euroya almışım. Fineliner'lar ve bir set daha Fineliner.
Devam edelim. Yine Zebra markasının şöyle kalem seti var elimde. Bunlar 0,7 milimetrelik kalemler. 10 adet kalemden oluşuyor. Ben bir tanesini bulamadım. Rollerball Ink olarak geçiyor. Yazımı gayet güzel. Uçlara sahipler ve Artline'da ve Stabilo'da yaşadığınız problemi bunlarla yaşamıyorsunuz. Birebir aynı tip kalemler olmasına rağmen. Çünkü aynı pilot kalemde olduğu gibi ucu şu şekilde metalle kaplanmış kalemin ucunun. Dolayısıyla kalem ucunda herhangi bir kırılma gerçekleşmiyor. Güzeller. Serve markasının ya da Serve ne demeyi tercih ederseniz. Elimde şu şekilde daha devamı var. Fosforlu kalemleri var ya da pastel işaretleme kalemleri var. Ben bunları çok seviyorum. Aralarından şimdi text liner'lardan en çok Faber-Castell'inkileri sevdiğini söyledim. Fakat herhalde onlar biraz daha ulaşılabilir olduğu için söyledim bunu. Fakat bu Serve'inkiler inanılmaz. Renklerini de çok seviyorum. İçindeki mürekkebi görebilmenizi de çok seviyorum. Bunu çok az <laughs> kullanmışım, bunu göremiyoruz. Bakın şöyle içindeki mürekkep seviyesini falan görebiliyorsunuz. Renkler çok parlak, çok canlı. Bazen problem şurada çıkabiliyor. Mürekkep çok bereketli. <laughs> İçi dolu dolu. O yüzden biraz fazla gelebiliyor bazen. Benim elimde hem pastel tonların bulunduğu bir seri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da burada mor, açık pembe, kırmızı olarak geçiyordu bu. Neredeyse şununla %100 aynılar. Yaşla baktığınızda arada bir renk farkı var. <laughs> Yani ben çok sinirlenmiştim bunun kırmızı olmadığını öğrenince. Ya da hepsi senelerce süren kalemler bunların. Bunu çok seviyorum. Bu bulması bayağı zor bir renk. Bu da zümrüt yeşili. Bakın böyle içindeki seviyeyi görebiliyorsunuz. Ne önemi var derseniz ben seviyorum arkadaşlar. Bu bir tutku. Sonra geçen sene okul başlamadan önce ben kesin önceden derslere çalışırım deyip bir yalan atıp ortaya sırf kalem almak için aldığım bir seri var. Öyle kırtasiye vakti gelmişti ve ben elimde çok fazla kalem olduğu için kalem almayacaktım. Yani uygun fiyatlı bir alternatif. Renkli kalemlerimiz bitti yanılmıyorsam maalesef. Elimde şöyle tükenmez kalemler var. Bic'in Round Stick olarak geçen kalemleri. Grimsi yazıyor. Yani hoş kalemler. Yazması kolay, keyifli. Özellikle saman kağıdının üzerinde yağ gibi kayıyorlar. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Her markette var. Fiyatları da çok uygun. O da Artline'ın fırça uçlu bir kalemi. Hoş bir kalem. Bunu da Woohoo Box'tan almıştım. Yalnız fırçası biraz sert. Bakın gördüğünüz üzere oynamıyor. Kagitolar kadar kaygan bir çizim sağlayamıyorsunuz. O yüzden ben Kagitoları tercih etmenizi öneririm ki Kagitolar çok daha uygun fiyata denk geliyor. Elimde yeşil soğan şeklinde bir kalem var. <laughs> Bu böyle bir jel kalem.
Benim babam yeşil soğanları çok seviyor. Kendisine hediye alınmasını sevmiyor. Ben de yanılmıyorsam bir doğum gününde böyle şaka olsun diye kutlamamıza ek olarak kendisine böyle bir soğan şeklinde kalem almıştım. Sonra tabii o kalem dönüp dolaşıp bana geldi. Bütün kalemlerim bana geldiği gibi. Miniso'dan bu kalemler. Üniversite hayatımın ilk 2-3 senesi falan deli gibi Miniso kalemlerini kullandım. Bunun beyaz dışlı kalemi vardı. Bear Bears sanırım çizgi filmin adı. Onların bir sürü kalemi vardı. Çok keyifli, yazması çok kolay, mürekkebi gayet güzel kalemler fakat çok uzun süre gitmiyorlar. Ben de deliler gibi, sular seller gibi kullandım. Etmek isterseniz Miniso'nun jel kalemleri çok güzel fakat Miniso'nun fırça uçlu kalemleri inanılmaz derecede kimyasal kokuyor. Yine siyah kalemlerden devam ediyorum. My King Gel'miş markası. Böyle bir kalem. Bu da bayağı el acıtıyor yazarken kanımca. Sonra Faber Castell'in böyle bir tükenmez kalemi var. Siyah. Hoş bir kalem. Fiyatı uygun. Sonra kullanmayı en çok sevdiğim şeylerden birisi pilot kalemlerin hakiki pilotu olan High Tech Point olanlardan. Ben çok kullandım. Diğer renklerini de çok kullandım. Bunların mavisini de kullandım. Özdileklerde özellikle setli olarak satılıyorlar. Migros'larda da aynı şekilde. Çok daha uygun fiyatlı geliyor set olarak aldığınızda. Mürekkepleri gidiyor. Yazımları güzel. Kağıtların arkasına geçirmiyorlar. Sonra Papermate isimli bir markanın Inkjoy serisi. Bunlar bayağı bir 10-12 kalem kadardı. Ben onların hepsini, tükenmez kalemleri tükettim. Bunları lisedeyken almıştım. İçinde pembe, mor gibi renkler de vardı. Gayet güzel kalemler, fiyatları oldukça uygundu diye hatırlıyorum. Bunlar da uzun vadeli kullanım için tercih edilebilir. Bizim elimizde sadece şu iki asker kaldı ve direniyorlar. <laughs> Bu arada liseyi bitireli ben bayağı oldu. Üniversitemi de bitirdim. Biraz bir 10 senelik, 8 senelik falan. Serve markasının elimde şöyle iki tane ucu var. Hem uç barındıran hem de bir ucu silgiliymiş bunun mesela. Bunun da bir ucu, bu aslında kalem sayılır. Fosforlu kalem şeklinde olan uçlarıydı. Bunları da alabilirsiniz. Kullanımları hoş, kaliteliler. Edding markasının highlighterları. Edding markasının fosforlu kalemlerini, işaretleme kalemlerini falan pek sevmiyorum. Çünkü bana uçları çok sert geliyorlar ve ben bu kadar sert uçlu kalemlerle yazmaktan hoşlanmıyorum. Hoşlar ama benim birinci tercihim değiller ve gördüğünüz üzere bu konuda oldukça kalem deneyimlemiş bir insanım. Onun yerine Serve markası ya da Faber Castell'i tercih edebilirsiniz. Bunlar. Ben çoğunu kullandım. Bunlar kaldı hala. Lisedeyken almıştım. 9. 10. sınıfta falan. Tercih edilebilir. Bazıları güzel çıkıyor hakikaten. Oradan ben simli kalemler falan da almıştım. Onlar da güzellerdi. Fakat simli kalemlerin doğasında genelde çabuk bitmek vardır. O yüzden onlar da maziye karıştılar. Da varmış. Gelelim bir dolma kaleme. Ben bu kalemi geçen sene almıştım. Çok az kullandım çünkü birazcık etrafı batırma ihtimaliniz var bunlarla, bu dolma kalemlerle. Ben bunu yanılmıyorsam 40-45 lira civarı bir fiyata almıştım. İstanbul'da Mepisto diye seri şeklinde bir kırtasiye var. Oradan deneyimlemek adına almıştım dolma kalem nasıl oluyormuş diye.
Şöyle bir ucu var. Şimdi de yedek kartuşları var. Ben mekanizmada eğer kendinize mürekkep almak ve onu kalemin içine çekmek isterseniz diye var olan bir şeymiş. Öyle. Fena değil, güzel. Deneyimlemek istiyorsanız tercih edilebilir, alınabilir. Birazcık daha uçlu kalem göstermek istiyorum çünkü vermek istediğim birkaç bilgi var. Parlak olduğu için aldığım ve ucuz olduğu için aldığım kalemler vardı. Süper kaliteli değiller. By Cem yazıyor. Bir Migros'tan falan almıştım sanırım bunları. Hoş yani, söylenecek çok bir şey yok. Çok kaliteli değiller. Fineliner'ım var. Bu benim değildi galiba. Şöyle yazıyormuş. Elime almışken <laughs> denedim çünkü bu benim değildi. Arkadaşımındı. Aynı şekilde benim olmayan <laughs> yeşil bir kalem var. Tükenmez bir kalem. Hoş. Sonra elimde Gıpta markasının çelik kalemlerinden kalmış bir Gazi kalem var. Bir ucu kalın, bir ucu ince bunun da. Büyük ihtimalle yazmıyordur. Bu bir set <laughs> olarak 10-12 renk falan vardı. Diğerlerini kullanmışım. Elimde sadece bu kalmış. Hoştu, fiyatı uygun Gıpta'nın diğerlerine kıyasla tercih edilebilir. Pensa'nın şöyle kalemleri var. Bunlar da tükenmez kalem. Sıkıcıları sona bıraktım bu arada. Bir olayı yok. Az bir kalemim var. Siyah bir defterim için almıştım. El Ink Pen yazıyor. Markasını bilmiyorum fakat hoş yazan bir kalem. Faber Castell'in keçeli kalemlerinden. Simli kalemlere gelelim. Bunlar hakkında söylemek istediğim bir şey var çünkü. Sonradan çıkan şöyle çok daha uygun fiyatlı olan bir şeffaf plastik bunların içi. Ben yazmaktan çok keyif almadım. Daha düşük segment bir kalem bunlara kıyasla. Ama tercih edilebilir. Yine de ben yatırımlık olarak bunların alınmasından taraftarım. Bunları da ya üniversiteye başlarken ya da lisedeyken almıştım. Rotring'lerin ne kadar uzun ömürlü olduğunu biliyoruz zaten. Rotring'ler hakkında değinmek istediğim bir nokta var dediğim gibi. O yüzden bunları çıkardım. Rotring'lerde özellikle çok fazla uç kırılması, uç sıkışması gibi sebeplerle ben çok fazla kalem bozdum. Gıcır gıcır olmasına rağmen. Sonra gözlemle beraber şöyle bir sonuca ulaştım. Rotring'lere Rotring markası dışında herhangi bir uç kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Tombow, Rotring, Faber Castel vesaire vesaire ne varsa denedim. Rotring'in bu çıkan düşük segmentli kalemlerinin yanında şöyle düşük segmentli daha ucuz olan bir ucu çıktı. Kendi markası olmasına rağmen bu düşük segment uçlarında kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü diğer markaları ve bu ucu denediğimde Rotring'lerde kenarlardan partiküller taştıklarını gördüm kaleme sokmaya çalışırken. Kendi esik olan, böyle dışı kahverengi olan, üstünde gri ambalaj yapışık olan uçları kullanmanızı tavsiye ediyorum Rotring'lerde. Benim elimdeki kalemler bu kadardı. Bazen aralara, bazen de eğer çok uzunsa ve ekstradan görüş belirteceksem herhalde video aralarına falan kalemlerin nasıl çizdiğini, nasıl gözüktüğünü detaylıca koyarım. Teşekkür ediyorum hepinize. Okula giden herkese iyi bir okul dönemi diliyorum. İyi bir okul senesi diliyorum. Kalemler hakkında ekstradan bilgi isterseniz yorum bırakabilirsiniz. Bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.